Merhaba arkadaşlar, Genel Bilgiler yepyeni videosuna daha hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte, Sabri ile birlikte Dead Space'i oynuyoruz.
Dead Space oynayacağız. Evet.
Evet, çok karmaşık bir şey oldu. Evet, Sabri nasılsın?
İyi. Yani bir haftanın ardından tekrar video çekmek iyi oldu. Yani bugün yine çok video çekeceğiz. Geçen hafta yaptığımız gibi. Ne zaman yükleyeceğimiz pek belli olmuyor.
Evet. Geçen videolarda duyurudan dolayı çok sıkıldınız biliyorum ama bu sefer öyle bir şey olmayacak. Hadi acele edelim. Basalım. Ha, oldu. Oha, ne hızla geliyor, tövbe estağfurullah.
Allah Allah.
Neden kimse vuramıyor? Herkes vurabiliyor, ben vuramıyorum tek. Allah kahretsin. Oğlum ödüm koptu lan. O ne hızlı. Vuramıyorum ki arkadaşlar. Ne yapacağız?
Allah'ım yarabbim, bu pembe giymiş. Pembe tayt girmiş erkeğe benziyor.
Bir tane daha. Bir tane daha. Evet Sabri, yine fok balıklarını alacağım yanına.
Fok balıkları mı? <laughs> Fok balıklarıyla arama girme lütfen.
Vuramadım. Olacak tamam. Oldu tamam.
Video öncesinde Berkant'la eski videolardaki gibi çok ses, tuhaf ses çıkarmaması hakkında konuşmuştuk ama Berkant unuttu galiba.
Çıkartmadım ama. Çıkarttım mı Allah Allah.
Videoyu izletirim bak, görürsün o zaman. <laughs>
Neden herkes yapabiliyor dedim, ben yapamıyorum dedim. Bir şey demedim ki.
Sen görürsün her neyse.
Neyse hadi.
Bu kapıyı nasıl açıyorduk?
Ben mi bilmiyorum. Şuraya, bir de şuraya. Heh, oldu galiba. Evet aynen. Çektik oh be. Şimdi nereye gideceğim?
Bilemiyorum.
Nereye gidiyorsun oğlum?
Isaac, you did it. The tram is blocking the whole system.
<laughs> Nasıl bir teknolojidir?
Online, you'll be able to call the tram.
Evet ya, bu nasıl bir...
Bir anda önünde veriyor. Ben olsam kullanmazdım yani.
Faster the better. I can hear something crawling around out
Çok kullanışsız.
Şimdi doldurayım. İşimizi berbat etmeyelim. Şimdi nereye gideceğim? <laughs> Oh!
Bak.
Ya çıkartıyordum.
Yine aynısı.
Ama ne yapayım, heyecanlanıyorum. Ölüyorum. Ya Allah belanı versin senin. Sen... Oha, bunlar daha korkunç değil mi Sabri?
Bakayım.
Diğerlerinden daha korkunç bence bu.
Ekrana ışık vuruyor. Tam olarak göremiyorum da.
Allah belanı versin. Öldüm ya.
Fazla bela okuma. Sonra Allah bizim belamızı veriyor.
Bir daha çıkmaz herhalde. İnşallah. Şimdi nereye gideceğim? Tuvalete gitmiyormuşum, tamam.
Buradan geçeceğim herhalde. Bir daha çıkmasın karşıma. Çok tetikte olmalıyım.
Allah.
Ha. <laughs> Sesler geliyor valla. Korkuyorum.
Ben de senden korkuyorum.
Hesabın evinden korkuyorum Allah Allah. Açıldı.
Senden de sesler geliyor çünkü.
Sende kulaklık olmadığı için tabii korkmazsın.
Allah'ım ya.
Daha çıkmadan adamları vurmaya başladım.
Böyle dans eder gibi oynayan adam. <laughs>
Anam! Aa! Yerden geliyor vallahi adamım.
Bismillahirrahmanirrahim.
Tövbe. Abi çok korkunç ama.
Oğlum ne kadar korkunç olabilir.
Ya ne kadar korkunç olmuş. Ana.
Sanırım ben anlayamıyorum. Berkant'ın içine bir şey kaçtı. Bu yüzden <laughs> videoya ara vermek zorundayız. Dermişim. Berkant kendinde misin?
Çok korktum vallahi. Acayip korktum. Bir yerden geldi, bir şey yapamadım.
Allah Allah. Seni korkutan beni korkutamayan şey nedir? Şu kulaklığın bir tanesini bana ver.
Al. Ay.
Yani neymiş bu? O kadar bizi oğlum o ne lan?
Tövbe. Bir şey çıkmadı neden bir böyle veriyorsun?
Allah'ım yarabbim. Lan bir ses duydum.
Her yerden sesler çıkıyor zaten o yüzden.
Ha.
Buradan da çıkacak şimdi. Tövbe. Tamam, hazır mısın Sabri?
Yani seni korkutan beni korkutamayan şey nedir? Onu anlayamıyorum yani.
Sabri hazır mısın?
He?
Çıkacaklar şimdi.
Ha nereden çıkacaklar?
Oradan.
Allah'ım yarabbim. Lan o ses ne? Aa, ses gelmedi.
Hayır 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 hayır.
Aa tövbe tövbe. Lan oğlum. Tövbe tövbe.
Allah belanı versin.
Ulan bacağı bırakmıyor.
Senin gibi hayvan oğlu hayvan. Vuramıyorum ki.
Oğlum sen ne beceriksiz.
Abi ne korktum, ne vahşet oyunmuş ya.
Allah'ım yarabbim. Sanırım Berkant'a biraz haksızlık etmiş olabilirim. Gerçekten biraz korkunçmuş.
Nereye gideceğim? Oraya, tamam. Yine doldurayım şunları.
Isaac, I've patched the security system.
Yoksa
It took some work, but I've got the door to the maintenance bay unlocked.
Bu kadın ne diyor ya?
The data core should be somewhere inside.
Hiç anlamıyorum.
ben anlıyorum da.
Alt yazı da yapmıyor zaten.
Var. Yapacağım da zaman yok arkadaşlar. Ne yapalım?
Yani artık yaza belki.
Bak. Bak bir daha alacak.
Oğlum sen bunları nereden biliyorsun?
Ya bilmiyorum, tahmin ediyorum. Bak sesler geliyor çünkü.
Ha aynen. Şimdi ben de duymaya başladım.
Tamam şurada var kesin.
Oğlum bizim okulda bir tane çocuk vardı. Bağırırken böyle bağırıyor. O çocuğun seslerine benziyor.
Kaydedelim de. Yine başımız belaya gelmez. Veya belaya girmesin pardon arkadaşlar. Evet. Şimdi
Evet.
bir daha basacağım şuraya. Oh.
Yine mi asansör ya? Asansör mü bu? Evet, yine asansör.
Galiba.
Asansörden bıktım. Geçen sefer bize E demişti.
Isaac, it's Kendra. It looks like the door to the storage room is locked.
Aa, buradan görüyormuşuz.
There should be a key somewhere in the maintenance bay.
Ne kadar muhteşem.
Allah Allah.
Ha, elektrik gidiyor bari. Bak geldi. Bak. Sabit tetikte olalım bence.
Şu asansörü şeffaf yapsalar daha kullanışlı olabilirdi.
Yine mi ya? Yine mi? Yine mi? Yine mi? Yine mi?
Oğlum adamın neresine sıkıyorsun?
Yine mi? Velet ya vallahi billahi.
Adamın emanetleri gitti. Tövbe tövbe.
Oha, o ne? O ne?
Adamın münasip yerlerine <laughs> çıkıyor.
Münasip yerlerden Allah kahretsin. Vallahi vallahi.
Oğlum mermi bitti lan.
<laughs>
Tövbe tövbe.
Tövbe estağfurullah, bu nasıl bir oyun? Keşke oynamasaydık Sabri. Bence başka bir oyun bulalım. Arkadaşlar inşallah like atmazsınız.
Bilmiyorum.
İnşallah devam gelmez. Bu kadar stres kaldırabilirim.
Tövbe de lan.
<laughs>
Allah'ım yarabbim.
Şimdi nereden gidiyoruz? Ya ters yere gitmişim, Allah kahretsin. Bir daha çıkmasın artık ya.
Bu oyunu gece oynasaydık daha çok korkabilirdik.
Hani şimdi şükretelim halimize. Bunun için ne çıktı? Yer.
Şu espriyi yapmasan olmayacak.
Neden Allah Allah? Aa, neden oldu?
O ne lan?
Ya yine mi çıkarttım? Ya ne kadar salak, manyak, salak bir aptal, mal bir insanım ya.
Oğlum bu adam geğiriyor galiba. Çok tuhaf bir ses.
Bir daha mı? Bir daha mı? Ya bıktım senden, yeter artık lan. Yeter lan. Yeter, yeter, yeter. Yeter. Yeter, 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 yeter.
Oğlum tamam yetmez. Bir sus artık.
Ya ölmedin.
Adı Dead Space olan bir oyundan ne bekliyordun ki?
Ölüm boşluğuyla adı o kadar da korkunç gelmemişti. İlk başta geber. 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 Neden ben böyle şeyler düşünüyorum artık ya? Yeter artık. Ben ne güzel. Eskiden çok iyiydim ben ya. Benim böyle hiç olaylarım yoktu ya. Bir daha çıkmaz iş. İş çıkmaz. Çıkmasın bir daha. Ya yok artık. Hadi kapat sen de, kapan kapan.
Bu kapıları yağlamak lazım. Geç kapanıyor.
Evet. Bak yine çıkacak karşıma. Bu sefer öleceğim ama kesin. Ya.
Oğlum yine mi can yok Allah'ım ya. Tam kafada.
Headshot. Nasıl söyleniyordu headshot?
Tın.
Uf.
Bir daha. Sabri bir daha sesler geliyor. Kesin öleceğiz.
Yani bu oyunun seslerini gerçekten
Oy!
Allah'ım yani. Tam bir açıklama yapıyorum. <laughs> Yorum yapıyorum. Berkant yine iş başında oluyor. <laughs>
Ya bıktım senden uğraşıyorum. Nasıl bir suratın halin var senin? Böyle oha iki tane tövbe estağfurullah.
Tövbe tövbe, birbirlerine ne yapıyorlar öyle. Ben şu kulaklığı çıkartıyorum abi. Kulağım acımaya başladı. Yani korktum.
Sabri kulağımı benimkinden al.
Korktuğumdan değil yani. Ah, kurtuldum.
Sabri. Allah aşkına sen oyna bu oyunu.
Oyunun seslerini gerçekten iyi hazırlamışlar. Evet, takdir ettim. Yani siz duyabilecek misiniz bilmiyorum.
Allah belamı versin benim. Yanlış yere gitmişim. Ya yine mi canlandın? Yeter ben bunlara kesinlikle...
Oyuna fazla aksiyon katıyorsun <laughs> bence.
Allah'ım sabır oldu. Yeter kaç tane çıktılar lan. Bu bölümü geçeyim arkadaşlar. Dua edeceğim. Allah'ıma şükürler olsun diyeceğim. İyi ki dünyada böyle şeyler yok.
Yani ben kurban <laughs> keseceğim dermiş.
Tabii. Sonra kesecek zorunda kalacağız.
Kurban olarak bir tane uzaylı keserim.
Oo! Hayır.
Allah'ım yani. O nedir lan?
Sabri.
Efendim.
Ölüyorum. Ölüyorum pardon. Koşmalıyım.
Burada can göstergesi gibi bir şey yok mu bu oyunda?
Yok ama bayağı şey olmuşuz.
Ha, şu sırtında kırmızı bir ışık yanıyor. Sanki o can göstergesi gibi bir şey olabilir gibi mi geliyor orada?
Bilmiyorum ki. Evet doğru. Bir tane yer. Kesin öleceğiz.
Yani şu an aklıma iyi tanımlayacak bir şey geliyor da <laughs> söylemeyeyim.
Yaşam ihtimalimiz.
Tek atımlık kurşunumuz kaldı. Din di di di. Aklıma da tuhaf şarkılar gelip duruyor.
Sabri korkuyorum vallahi bile çok pis korkuyorum yemin.
Evet, yine teknik bir yorum yapacağım. Oyunun seslerini güzel hazırlamışlar. Ama siz lan oğlum sen korkmadın mı, itiraf et.
Ben sen de taktın ki. Nasıl korkmam.
Yani ama siz bunu çok iyi duyamayabilirsiniz çünkü sesleri biraz kısmak zorunda kalacağız. Yoksa telif bildirgesi geliyor.
Yok yok. Müzik olmadığı için gelmez ki. Müzik yok ya oyunda.
Oyunda müzik yok mu?
Yok tabi.
Yani sanki aradan böyle bir şeyler geliyor gibiydi ama.
Müzikleri kıstım çünkü.
Ha.
Nereden gideceğim ya? Ben neden sürekli ters yöne gidiyorum?
Tabii şunları çarpmayacağım yoksa başka adamlar geliyor, fark ettim onu.
Nereye çarpmayı?
Ha, located yazıyor bu.
Ha, kitli.
Ne yapacağız?
Para istiyor.
Ha tamam. Yapalım. FPS bayağı düştü ya nedense. Tam yükselt tekrar. Tamam.
Ne oldu Berkant? <laughs> Videodan önce sesim bayağı gürdü. Şimdi ses çıkmıyor senden.
Böyle oldu biraz ama. Bir daha da gitmek istemiyorum buralara ya. Hayatımdan soğudum yemin ediyorum.
Bir dahaki bölümü ben çekmek isterim ama
Bilmem ne.
merak ediyorum oynamakla izlemek arasında bir fark var mıymış? Tabi bir dahaki bölümü çekip çekmeyeceğimiz belli olmadığından bu kadar rahat konuşuyorum.
Sesimi de mi yükseltsem acaba? Dur. Cam nasıl yükseltiliyor? Onu da bulalım. Heh şu. Alttaki. Değil mi abi?
Yani buradan satın alma gibi bir şeyler mi yapıyorsun?
Heh. Evet öyle bir şey yapıyoruz.
Ha.
E diyorum. Bir daha yükselteyim.
Neyi yükseltiyorsun şu anda?
Şeyi.
Zırh mı? Cam mı?
Cam. Ama olmuyor galiba. Olmuyor.
Ulan çok kazık lan bunlar. Gidip yandaki marketten alın.
Tabii. <coughs>
Evet, esprim Berkant'a dokundu galiba.
Yükseltmedik, çok pahalıymış gerçekten de. Keşke boş boş harcamasaydım paramı. Şimdi nereye gideceğim? Oğlum sen nasıl bir salaksın, tamam. Tabii bir dahakine olacağız kesinlikle.
That's it, Isaac. Take the board back to and slot it into the computer array.
Evet. Şu kadın da tam heyecanlı yerlerde belirlip duruyor.
Oha!
Ama
Tamam bunlar o kadar korkunç değil de diğerleri çok korkunçtu, büyük olanlar. Bunu o kadar şey yapmam.
benim bir boyut farkı göremiyorum nedense.
Sen nasıl göremezsin ya?
Neresine sıkıp duruyorum ben? <laughs>
Ya ne yapayım, ölmüyorlar o zaman. Şimdi nereye gideceğim? Tamam doğru yere gidiyormuşum. Yeter artık ya, bu kadar stres ben kaldırabileceğimi hiç zannetmedim ya. Kaç dakika olmuştur acaba? Ona bir bakayım. 15. Bence burada bitirelim arkadaşlar. Çünkü ben yine çıktım. Ne öldük arkadaşlar. Bu kadar basit yani. Ama işte kapatırsak ilk önce bir save yeri bulmamız lazım. Kaydetme yeri.
Yani yoksa bütün emeğimiz boşuna gidecek. O yüzden 2-3 dakika daha uzayabilir video.
O zaman ben bunu montaj yapmayayım.
Neden?
İnsanlar korksun biraz.
Peki. Bu da korku videosu gibi bir şey olacak o zaman.
Çok mantıklı. Aynen. Final Fantasy'den daha korkunç şeyler herhalde. Şunu arkadaşlar çıkmadan ben öldüreyim. Bak öldü. Çıkmadan öldürdüm. Ne kadar iyiyim. İyiyim.
Batı'nın en hızlı silahşörü Berkan.
Batı'nın mı?
Evet.
Ne alaka?
Oğlum, Türkiye'nin en batısında yaşıyorsun.
Ha Batı'nın. <laughs> Ben de Batı'nın anladım.
Ha, Batı'nın. <laughs>
Ya yine canımız az kaldı Sabri. Hiç dokunmadık bile adamlara. Neden böyle bir şey oldu Sabri?
Bilmiyorum.
Bir fikrim var mı? Bana korkunç oldu. Ben korkuyorum Sabri.
Videoyu biz çektiğimiz <laughs> olabilir mi? Sıkıştık mı şu an?
Asansör gelince otomatikman bütün oyunlarda asansöre geldiğim zaman FPS bir anda çok pis artıyor. <laughs> Çok garip oluyor ben.
Oğlum bunlar arkadaş resmen.
Ya gitmiyorlar ya. Vallahi.
De karnını açıyor böyle sapık gibi bir şey gösteriyor.
This is Benson, Tram Engineering. We think we figured it out. Smith killed one. Listen, forget about shooting him in the body.
Bu kabloları da tamir etmediler. Duvarlardan kıvılcım çıkıyor.
Bakalım nereye gideceğiz? Ok. Bence biz geri gidiyoruz. Onu fark ettim ben.
Nereye gidiyoruz?
Geri gidiyoruz.
Geriye gidiyoruz.
Evet fark ettim bak. Çok zeki değil miyim?
Evet, çok zekisin.
Şöyle gideceğiz. Ok tamamdır.
Umarım bu videoda bir sorun çıkmaz. Ve daha fazla video çekebiliriz. Geçen videoyu 3 kere çekmek zorunda kalmıştık. Fazla video çekemedik o yüzden.
Ha kel adamlı kadın orada var.
Aa, yine mi?
Aa kapattı eyvah.
Aa, kapattılar. Demek bir şey yapıyor ya.
<laughs>
<laughs> Aa, yine kel adam.
All right, we're on board and heading to the bridge.
Tamam bir şey yapmamış.
Bizi meşgul etmeyin diye.
Strange. The quarantine just left.
Yabancı. <laughs>
Whatever was in the flight lounge must have left. That's lucky for us.
E siz neden gitmiyorsunuz? Neden sürekli ben gidiyorum sanki ben?
Isaac, get down and prep it for launch. We'll find out what we can from the bridge and meet you there.
If we live that long.
Gitmek çok hoşdur ama beğenemiyorum.
You're out of your league, Hammond. This is suicide.
Bak gittim yine
We're going to
Your
gönderiyorlar beni.
die
lack of
Vallahi tam bir şerefsiz bunlar ya.
out there.
confidence in me is duly noted, Miss Daniels.
Haksız mıyım sana?
Ağzını topla lütfen.
But I have a mission to complete, and that's exactly what I am going to do with
GVG yakışmayacak sözler bunlar.
Ben Sabri Allah aşkına şerefsiz o kadar da büyük şey değil.
or without you. Do we understand each other?
Şerefsiz o kadar büyük şey değil.
Adamlar ne küfür ediyorlar. Nerede lan ben? Tövbe estağfurullah.
Allah'ım. Şu oyuna bir fener eklemeye üşenmişler mi?
Bak. Bence de biz daha güzel oyun yaparız.
<laughs>
Kesinlikle.
Evet.
<laughs> Bizim oyunumuzu düşünseniz arkadaşlar.
Bir kere oyun yapmaya kalkmıştım.
Ben yaptım ama bir keresinde. Ama sadece
2-3 sayfa kod yazdım, bir bile çalışmadı.
ben yazdım çalışmıştım ama bayağı uğraşmıştım arkadaşlar. Ama yapabildiğim tek şey WASD'ydi.
Bak yine gelecekler Sabri, bak çok eminim ben. Tövbe estağfurullah.
Sen ağzını açma bence.
Bismillahirrahmanirrahim Sabri. Gidiyoruz bir alamete, bindik bir alamete. Tamam, iki yol ayrımı var.
Onu da söyleyemiyor yani.
<laughs> Vallahi. Allah, gördüm gördüm.
Ben bu çocuğu döverim.
Gördüm. Gördüm.
Bence Kaplumbağa Beko taktiği uygulayarak yavaşça yaklaşabilirsin.
Ben de öyle yapacağım zaten.
Evet. Kaplumbağa Beko. Arkadan aynen.
Oha!
Oğlum bak.
İkisi birden geliyor var ya tam.
Tövbe tövbe.
Tövbe estağfurullah ya. Ben senin... Bak ağzıma kötü bir şeyler çıkacak gerçekten, çok ciddiyim.
Ana para mı verdi?
Aynen.
Bir de rüşvet teklif ediyor. Vay namussuz.
<laughs> Öldürmemek için.
<laughs> Vay benim ağzımdan da namussuz.
Allah Allah, ne olacak? 19 dakika oluyor. Tamam, 20 dakika olur herhalde. Save butonunu hala göremedim ben. Hayat be. Ah, geri geldim bize.
Merak etme. Senin görmene gerek yok. Ben dikkatli bakıyorum etrafa.
Şimdi nereye gidiyoruz?
Bilemiyorum.
Ne güzel bir ismimiz varmış ama, Isaac falan.
Isaac. Isaac Newton.
Geldik mi? Evet, burada kel adamla birlikte koşuyorduk. Hatırlıyorum. Sabri ne oluyor? Oha!
Oğlum bir de sürüne sürüne geliyor.
Tam sürttük ya. Tam bu hiç yakışmadı. Tıkama kabul ediyorum.
Oğlum ekrana tükürdüm, o yüzden her yerine tükürük yaptın.
Ben mi tükürdüm?
Evet.
<laughs> Ekran benim, hayat benim. Benim kurallarım. Ah, geldik. Yaşasın özgürlük. Oo!
Biraz erken konuşmuş olmuyor.
Tövbe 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 tövbe.
Bu oyunun boss'u mu?
Oha, patlıyor. Estağfurullah hemen. Estağfurullah hemen rahim yaptım. Çok estağfurullah.
<laughs> Estağfurullah ben.
Öldüm vallahi öldüm.
Yo ölmemişsin.
Öldüm mü? Ah, ah.
Ölemedim. Bak ölemedik de can çekişiyoruz.
<laughs> Ah. Patlattık her şeyi yemin ediyorum. Bu iyi bir şey mi kötü bir şey mi? Allah'ım yine mi sen ya? Ya vallahi bıktım senden ya. Pislik. Ana. Şimdi batırdık.
Bak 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 Ankara havası oynayarak geliyor.
Ben şimdi nereye gideceğim? Tam nereye gidiyorum?
Bilemiyorum.
Göster bana tekrardan. Ok tamam. Bir tane daha uçtu. Bak havadan uça uça geliyorlar yemin ediyorum bunlar. Oha!
Oh.
Bizi ikiye mi böldü?
Aynen tam da öyle bir şey yaptı. Sen ben bu oyuna alışamıyorum ben. Bak canımız yüklenmiyor var ya. Bu nasıl bir oyun ya? Oyun yapamamışlar ya. Olmamış bu oyun.
<laughs> Allah'ım ya.
Oha daha demin yoktun sen. Nasıl bir... Ya. Ne veriyorum? Yine öldüm ya. Bir şey başaramadım bir insan ya. Bu oyun nasıl bir oyun abi?
Bilemiyorum ama bu oyunu yani izleyicilerimiz sevdiği takdirde oynamak mecburiyetindeyiz. Hem bu oyunun ikinci ve üçüncü oyununda aldığını unutma.
Gel lan gel.
Yani
Bir de ters düşüyor salak. Hiçbir şey öğretmediler mi sana?
bir de üzerinde pulları var, böyle dikenleri var. İnsan pullarını ayıklar da getirir. Dikkatimi çekti. Bu sefer hiç fok balıkları oynamadım. <laughs>
Tamam hemen kaçalım gel. Canımızı kaybetmeden. Oh.
Yine öldük.
Öldük tamam. Ama yine gelecekler.
Aa. Cam barı sarı. En azından kırmızı değil. Bu video da gerçekten uzadı.
Aynen 23 dakika oldu ben. Tamam yine mi siz ya? Oha! <laughs> Tamam bu.
Berkant, iyi ki facecam yapmamışız. Yoksa rezil olabilirdik.
Sen ben ne yapayım? Bu nasıl bir oyun ya?
Allah'ım.
Bir yerden de vuramıyorum ki.
Onun arka tarafından el mi çıkıyor? O nedir öyle?
Tabii iyi değilim ben. Kaçırırım beni ben. Save butonu falan var mı anlamadım. Yok abi yok ya. Kesin öleceğim kesin yani. Kafası ayağım yapıştı ya.
<laughs> Çantanın içinde de bir şey yok.
Evet ya bir can bulmam lazım. Üf, abi korkuyorum yine aynı şey gelecek başıma. Hazır mısın?
Haydi bakalım, gazamız mübarek olsun. Bismillah. Lan yine patlamaya başladı bak. Bir de yanar dönerli pat.
Şu an oyunun kontrolü sende mi?
Şu anda değil. Şimdi kalkıyorum. Bak şimdi yine gelecek uçacak.
Bir şeyler geliyor, evet. Hissediyorum. Aa, tırmandı. Haydi Beko. Lan son mermin. Ne yaptın? Aa, şarjı.
Artık biraz.
Aa, şarjı.
Tamamdır. Gitmeden hemen bir şunu dolduralım.
Şu yandan bir şey geliyor.
Aynen geliyor.
Dikkat et. Vallahi kurbağa gibi zıplıyor.
Şimdi yandık Sabri.
Aynen. Haydi Allah. Kafa gitti. Kafa gitti.
Biz burada bitirelim arkadaşlar.
Yani
Olmuyor çünkü. Ne yapsak olmuyor. Ha buldum. Boşuna gitmişti Sabri.
bir de gözümü dört açacaktım <laughs> sizde.
Tamamdır.
Her neyse.
Bitirelim.
O zaman kapanış yapıyorum.
Tamam yapalım.
Kapanıştan önce söylemek istediğim şeyler var mı?
Bu oyun Allah belasını versin.
<laughs> Kısa ve net.
Çek söyleyeceğim bu. Evet. Hadi sen de Sabri.
Genel video gerisinden herkese bugünlük bu kadar. Başka videolarda ve nasip olursa serinin devamında görüşmek üzere. Hoşça kalın ve abone olmayı unutmayın.
Like'ı da unutmayın.